Merhaba. Çoğunuzun duyduğunu tahmin ettiğim ancak hatırlamamızın iyi olacağını düşündüğüm bir hikayeyi bugün paylaşmak istiyorum. Yaşlı bir Kızılderili torunlarına iki kurdun birbiriyle savaşını anlatıyormuş. İlk kurt korku, öfke, kıskançlık, üzüntü, açgözlülük, suçluluk, yalan, gurur ve benzeri aklınıza gelebilecek bu minvaldeki durumları temsil ediyor. İkincisi ise tam tersi durumları, nezaketi, dostluğu, empatiyi, cömertliği, inancı, şefkati temsil ediyor. Ve bu iki kurt hiç durmaksızın savaşıyormuş. Dede savaşları böyle heyecanlı bir şekilde anlatırken sabırsız torun sormuş. Peki savaşı kim kazandı? Dedesi cevap vermiş. Senin beslediğin kurt kazandı. Hepimizin içinde bu iki kurt bir şekilde yaşıyor sevgili arkadaşlar. Bazılarımıza daha çok, bazılarında daha az bir şekilde ama sürekli bunların bir kavgası var kendi içlerinde. Düşünsenize bazen ne kadar zorlanıyoruz, ikilemde kalıyoruz, çelişkili duygularımız, düşüncelerimiz oluyor. İşte bu zamanlarda küçük küçük kararlar veriyoruz ve bu kararlar bizim hangi kurdu besleyeceğimize dair bir durum oluşturuyor. Dolayısıyla biz o kurdu beslediğimizde onu küçük bir zaferle gelecek zaferlere hazırlamış oluyoruz. Bu nedenle her anımızda verdiğimiz kararlar, tepkiler, davranışlarımız için bir durup düşünelim. Hangi kurdu beslememiz daha iyi olacak diye duralım, düşünelim, öyle tepki verelim diyorum. Hepinize bu güzel hikayeyle veda ediyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiler.